Arkadaşlar herkese selamlar. Yepyeni bir çekilişle geldim çünkü sticker defterimiz bitti. İki tane sticker defterimizin çekilişini yapmıştık. Hatta onları kargoladık. Bu da üçüncü sticker defterimiz ve hemen size göstermek istiyorum. E, çekilişi kazanan arkadaşlarıma iki tane de böyle bakın sticker çantası hediye edeceğim. Bu e, poşet olanlardan Paskalya tavşanlı. Evet arkadaşlar, hemen açalım bakalım bizim bu sticker defterimizde sizler için hangi stickerlar vardı. Şöyle başlıyorum ve Hello Kitty'lerden başlamıştık biliyorsunuz arkadaşlar. Biraz defteri göstereyim size, daha sonra size çekiliş şartlarını anlatacağım arkadaşlar. Bakın çok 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 tatlı. Yine böyle Hello Kitty'lerim vardı. Şöyle bayağı bir yakından göstermek istiyorum size arkadaşlar. Ya şunların tatlılığına bakar mısınız? Arkadaşlar diğer defterimiz de bu arada bitmek üzere. O da bittikten sonra hemen onu da size göndereceğim. Bu sticker defterinde arkadaşlar buradaki bütün stickerlar bakın böyle çok rahat bir şekilde çıkıp tekrar istediğiniz her yere yapışabiliyor. O yüzden böyle sticker defterindeki bütün stickerları siz çıkartıp istediğiniz şekilde e, yapıştırabileceksiniz. Muhakkak aralarında dikkat edilmezse yırtılanlar olur. Ben de yapıştırırken bile çok fazla e, yırtabiliyorum ama e, genel itibariyle arkadaşlar hepsini kullanabileceksiniz bu kromine. Ya bayıldım bayıldım bayıldım. Unuttum ben bunları ya. Bakar mısınız? Pompon Purim burada. Böyle öncelikle Hello Kitty'li sayfalarla başlamıştık. Burada da arkadaşlar Hello Kitty ve Arkadaşları çizgi filmindeki diğer yan karakterlerin olduğu bir sticker sayfası vardı. Bakın böyle değişik değişik e, karakterler var. Çizgi filmini bilen biliyordur bu karakterleri de. Yine böyle sevimli bir My Melody sayfası arkadaşlar. Burada hep My Melody var. Bir tane Cinnamoroll da koymuşuz. Ha, Cinnamoroll da varmış. Hem My Melody hem e, Cinnamoroll söyleyemedim. Burada da arkadaşlar yine bakın şu prenses kızlar var. Yine bunlar da Hello Kitty ve Arkadaşları filminde bakın Sanrio karakterlerin hepsi burada var. Olan karakterlerden oluşan sayfalar ve yine kocaman bir My Melody sayfası arkadaşlar. Yine bir sürü sevimli sevimli My Melody'ler. Ben az önceki sayfayı bu zannettim. Bunda full My Melody var. Bakın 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 şunun tatlılığına bakın. En çok hangi Hello Kitty karakterini seviyorsunuz arkadaşlar? Onu da mutlaka yazın. Ve böyle harika kız sayfası yapmıştık. Bakın bunların hepsini çıkarıp hem ya stickers olarak kullanabilirsiniz ya da üstüne bir bant yapıştırırsınız arkadaşlar. Kesip arkalarına da çift taraflı bantla oyun karakteri yapabilirsiniz. Biz kawaii kızlarını o şekilde yapmıştık. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz defter sizin olacak. İstediğiniz şekilde kullanabileceksiniz arkadaşlar. Yine böyle bakın.
Çok sevimli kızlar. Şimdi birazcık hem izleyin hem de dinleyin arkadaşlar. Çekilişimizin şartları binden fazla sticker olan bu sticker defterimiz ve aynı zamanda bu iki tane sticker çantamız e, sizlere gidecek arkadaşlar. Bütün stickerları da istediğiniz gibi kullanabileceksiniz. E, bunun için arkadaşlar öncelikle bu kanalımıza abone olmanız gerekiyor. Abone değilseniz hemen abone olun ve bu videoya bir e, beğeni, bir yorum. Bir beğeni, bir yorum arkadaşlar. Daha sonrasında bu arada bakın böyle çok tatlı kawaii kızları var. Ee, bu videonun açıklamalar kısmına tam üç tane kanal etiketleyeceğim. üç tane kanala arkadaşlar hemen gidip abone oluyorsunuz ve son videolarına bir beğeni, bir yorum atıyorsunuz. Sadece bu kadar. Yine en çok yorum yazan falan yapacaktık ama yine böyle yapalım arkadaşlar. Haksızlık olmasın, artık otuz kişi, kırk kişi, kaç kişi olursa yazarız, sorun değil. Tekrar şimdi anlatıyorum arkadaşlar. Bakar mısınız? Bu arada Marvel karakterleri de vardı. Örümcek Adam, Hulk. Hangisini en çok seviyorsunuz? Şimdi arkadaşlar bu kanala abone oluyorsunuz. Videoyu beğeniyorsunuz, bu videoyu. Ve bu videoya bir yorum yazıyorsunuz. Daha sonra açıklamalar kısmında tam üç tane kanalımızı etiketliyorum. O üç kanalın üçüne de giriyorsunuz. Üçüne de abone oluyorsunuz ve üçünün de son attığım videolarına bir beğeni, bir yorum yazıyorsunuz arkadaşlar. Çekilişimiz tam bir hafta sürecek. Bir hafta sonunda da e, çekiliş şartlarına tamamen uyan... Aa, bu arada yorumlar bakın bir öncekinde bunu yapmadım. E, yine kıyamadım size. Ama söylüyorum, yorumlar kesinlikle ve kesinlikle en az iki kelime olacak arkadaşlar. Bu sefer artık sadece emoji yazan ya da tek kelime yazan arkadaşlarımı maalesef kabul etmeyeceğim. Çünkü bu sefer YouTube'da biz arkadaşlar izlenmede geriliyoruz. Yani bana fayda sağlayayım derken zarar e, yapmış oluyorsunuz. O yüzden bu şekilde istiyoruz yani. Yoksa başka bir sebebi yok. E, en az iki kelime yorum yazıyorsunuz. Bu videoya e, yazıyorsunuz yorum ve bu videoyu beğeniyorsunuz. Bu kanala abone oluyorsunuz ve açıklamalar kısmındaki üç kanala abone olup üçünün de son attığım videolarına bir beğeni, bir yorum atıyorsunuz. Evet. E, son attığım videolarda da bu arada mesela siz atmışsınız da bir hafta süreceği için ben bir haftada üç dört video atıyorum. Önemli değil. Yani bir videosuna normalde ama siz son videolarına bakarsınız o kanalların hangisi ise e, ona bir beğeni bir yorum atarsınız ve kanallara abone olmanız şart arkadaşlar. Şartları sağlayan herkes de bir hafta sonra çekilişte kurada biliyorsunuz Elif kurayı çekiyor. Kime çıkarsa arkadaşlar sticker defterimizi ve sticker çantalarını o takipçimize göndereceğiz arkadaşlar. Sanırım anlamışsınızdır. Anlamayan arkadaşlarım için e, açıklamalar kısmında zaten tekrar E, açıklamalı bir şekilde de yazacağım. Hem de kanalları etiketleyeceğim. Bakar mısınız lütfen şunların tatlılığına arkadaşlar. Bu da bir karışık her şey pembe sayfası yapmıştık ya. Onun devamı. Burada yine böyle sevimli Hello Kitty'ler, Cinnamoroll kupa kaldırıyor kral çünkü. Pompompurin sayfası yapmışız. Ya Pompompurin'i seviyor musunuz? Bakın şuna. Ben çok seviyorum bu arada arkadaşlar. Bayılıyorum. Ee, bu arada burada daha o kadar çok şey var ki bakın şunları da hemen göstereyim. Burada diğer çekilişimizin e, malzemeleri var. Bakın burada Hello Kitty ve My Melody çekilişimiz olacak. Bakın size bu sevimli Kuromi'yi vereceğim ama bu, bunda değil. Karıştırmayın sakın. <laughs> E, bu sticker defterinin çekilişi arkadaşlar ama daha çok güzel çekilişler hazırlıyorum sizin için. Ve peri kızları arkadaşlar. İşte Winx Club sevenler için de böyle bir sticker sayfası yapmıştık. Winx karakterlerine benziyor. Aynıları değil ama benziyor. Bakın bu mesela Stella'ya benziyor. Şu mu Bloom'a mı benziyor? Şu da Bloom'a benziyor. Flora'ya benziyor şu. Ama tabii Winx karakterleri değil. Böyle bir masal kahramanları sayfası yapmıştık. Bakın arkadaşlar şato var böyle kocaman. Bunun hepsini dediğim gibi arkadaşlar çıkartabiliyorsunuz. Bakın şöyle gördünüz mü? Çıkarıp başka herhangi bir yere yapıştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, o yüzden zaten çok güzel bu. Yani bir e, sticker kitabı gibi düşünün bunu ve hepsini kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten güzel. Şöyle bakalım yine burada da karışık bir şekilde masal kahramanlarıyla peri kızları, Winx kızları. Bakın her şey mavi yapmıştık. Hatırlıyor musunuz? Her şey mavi. Arkadaşlar mavi bulut, mavi ağaç. Şöyle sevimli sevimli mavi çiçekler. Çok güzel. Bakın bu vaşileri de hala not defteri kanalında ilerleyemedik. Orada bir ilerleyebilsek harika şeyler yapacağım orada ama vaktim yok arkadaşlar. Çok fazla kanal oldu. Yani bir yedi sekiz tane kanal oldu. Hepsiyle uğraşmak da gerçekten çok zor. Her şey mavi, her şey mavi olan yerde de sizler için bakın böyle Sanrio. Bunlar para e, stickerları. Bunları ister çıkarıp sticker olarak kullanırsınız. İster üstüne bir bant yapıştırın şöyle kenarlarından kesin. Bunu normal e, oyun parası olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakın yine bir sürü. Hepsini o şekilde yapabilirsiniz bu arada. O bir öneri olsun size. Ben bazı videolarda onu yapıyorum ama e, çoğunda yapmadım tabii ama siz yapabilirsiniz. Bakın böyle çok tatlı bir ev koleksiyonu vardı. Her şey mavi e, gününde böyle bir mutfak setini yapmıştık arkadaşlar. Bakın böyle yine çok güzel kızlarım var. Manken kız, manken erkek, hatta erkek karakteri de burada e, oyunlarınızda yine kullanabileceksiniz. Erkek karakteri de ekledim arkadaşlar. Burada yine şöyle sevimli kızlardan oluşan bir sticker sayfam var.
Burada da arkadaşlar karışık bir şekilde yapmıştık biliyorsunuz. E, unicorn kutusundan çıkmıştı bunlar. Sürpriz unicorn kutusundan ne çıkarsa onları yapıştırıyorduk. Atlı karınca. Şöyle kardan adamlı bir kaydırak var arkadaşlar. Dönme dolap var. Ve bakın bu harika kızlar bu defterde arkadaşlar benim favorilerim. Ben bunları nedense çok seviyorum. Şöyle göstereyim size. Bakar mısınız? Bir büyüklükleri bir küçüklükleri arkadaşlar. Bu büyüklüğü bu küçüklüğü mesela. Ee, daha sonra şu büyüklüğü mesela, şu küçüklüğü. Bu büyüklük, bu küçüklük, bu büyüklük, bu küçüklük gibi düşünün. Çok güzel oyun kurabilirsiniz. Yine burada sevimli Hello Kitty'ler var. Hatta bakın daha bile para varmış burada. Bunları da yine oyunlarınızda oyun parası olarak kullanabilirsiniz. Sonra arkadaşlar burada yine sürpriz unicorn kutusundan böyle uçan balonlu bir minibüs çıkmıştı. Ve yine harika ve korkunç, e, Luna Park trenleri çıkmıştı arkadaşlar. Bu şekilde size güzel bir sayfa hazırlamıştık ve ters yüz iki karakterleri, öfke. Arkadaşlar ters yüz ikiyi seviyor musunuz bilmiyorum. Sıkıntı, sıkılmış, patlamış artık. Şuna bakar mısınız? Hepsini de size koydum. Ay bir dakika durun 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 durun. Bu hangisinin yüzü? Karışmış. Bazen tabii arkadaşlar yapışkanlı oldukları için utançın yüzü buraya gelmiş. Bu da utanç bakın. Çok tatlı. Arkadaşlar ters yüz ikiyi de biz çok seviyorduk. Tiksinti, iğrenç. Bütün size yüzleri de koydum ki kullanabilin diye. Ve Neşe tabii ki de en ana karakterimiz ve en ana duygumuz belki de Neşe. Üzüntü de burada arkadaşlar. Gözlüğü bile var bakın. Çok da tatlış bir şey. Yine burada korku var. O da korkmuş bir şekilde. Bakın bütün her şeyini koydum sizin için. Ve Ters Yüz iki filminin ana karakterlerinden biri de kaygı arkadaşlar. Bu da yine çok önemli bir duygumuz aynı zamanda. Onun da bütün her şeyini koyduk. Ve çok güzel böyle kız stickerları almıştım. Hepsini sizin için yapıştırdım arkadaşlar. Bakın hepsi kocaman kocaman, mesela bunları oyun bebeğine dönüştürebilirsiniz. Bunun üstüne bant yapıştıracaksınız her yerine şöyle. Daha sonra kenarlarından keseceksiniz ve bunu bir oyun bebeği haline getirebilirsiniz. Arkalarına, e, çift taraflı bantla, e, yapışıp çıkabilen oyuncak haline de getirebilirsiniz arkadaşlar. Yine böyle son sayfalara doğru bu kızları yapıştırmıştık şöyle. Buraya da aksesuar ve yüzler yapıştırdık arkadaşlar ki istediğiniz gibi kullanabilin diye. Evet, sayfalarım azalıyor arkadaşlarım. Ee, çekilişe katılmayı unutmayın ve harika bir kawaii sayfası. Şuraya yakından bakarken size tekrar anlatıyorum arkadaşlar. Bu kanala hemen abone olun. Bu videoyu beğenip bu videoya bir yorum yazın. En az iki kelime olması gerekiyor.
Daha sonra açıklamalar kısmında tam üç adet kanalımızı etiketleyeceğim. E, bu üç kanalın üçüne de abone oluyorsunuz ve son videolarına bir yorum, bir beğeni atıyorsunuz. Yorumlarınız en az iki kelime olması gerekiyor. Bu kadar arkadaşlar. Çok da kolay, ücretsiz bir şekilde katılabiliyorsunuz. Kargolarken kargo ücretlerini ben ödüyorum arkadaşlar. Siz herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Şöyle son sayfada bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize çekilişe bekliyorum. Bir hafta sürecek çekiliş. Bunu da söylemiş olayım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.